Hepinize selamlar dostlarım, ben Duhan, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım haliniz keyfiniz iyidir. Bu videomuzda dostlar sizlerle birlikte her cihaza uygun hassasiyet ayarlarını görmüş olacağız. Kanka evde ayrı iki tane farklı cihaz var. Bu hassasiyet kodlarını o cihazda da deniyorum. Eğer sizlere uygunsa zaten böyle bir içerik çekip sizlerle paylaşıyorum. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz dostlar. Ama sizlere tavsiyemdir ki her zaman da bunu tavsiye etmişimdir. Kendi hassasiyet kodlarınızı kendi cihazınıza göre kendiniz bulmanız daha faydalı olur. Bilgi dahilinizde olsun kanka. Burada çok konuşup da sizlerin başını şişirmek istemiyorum. Kanalımı ilk defa keşfediyorsan, ilk defa ziyaret ediyorsan, eğer video senin için faydalı olduysa abone olup bildirimleri tüm olarak açarak bana destek olabilirsin. Şimdi daha fazla sizleri buradan tutmadan kanka hadi hep birlikte serice videomuza geçelim. Let's go. Dostlar tekrardan hepiniz videoma hoş geldiniz kanka. Ben sizleri bekletmemek için böyle açılı tutamalı kompumu, dipçiğimi aldım. Lazer ve üç x'imi de aldım. Kanka şuraya geldim. Standart eğitim iki. Serice başlat kardeşim. İlk başta lazerimizi görelim. Bakalım lazerimize nasıl sprey atacağız. Nasıl düşmedi? Kanka ölümsüz. Ha, M S'imiz çıkmış bir tık dostlar. Mermilerimiz geç gidebilir. Siz vurduğumuz E S'lere bakın. Yeterli kanka. Yani gecikmeli düşüyor sizlerin de görmüş olduğu gibi. Bir tık gecikmeli düşüyor. Harbiden yani e, ikinci bir modem vakası yaşadım az önce. Silah değiştiririm. Tamam, düzeldi. Böyle bir sorun olduğu zaman silah değiştiriyorum direkt. H S'yi gördünüz dostlar. Yani kanka genelde H S şeklinde atıyorum. Zaten lazerle çok uzağa fightlamazsınız kanka. En fazla yanınıza fightlarsınız ama oldu ki uzakta düşman ve sadece red dot'ınız var. Red dot'ınız olsa bile çok rahat bir şekilde adamla fightlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi H S'leri zaten yapıştırıyoruz direkt. Yani sizlerin de görmüş olduğu gibi kanka. M S'imden dolayı sadece hedef tahtaları bir tık geç düşüyor kanka.
Ufak bir çalışmayla dostlar daha da güçlendirebiliriz bu hassasiyet ayarlarını, bilgi dahilinizde olsun. Ha, ben size bunları verdim. Aynısını alıp kullanmak zorunda değilsiniz. Üzerinde oynamalar da yapabilirsiniz. Kendinize göre daha da güzelleştirebilirsiniz kanka. Sadece gelip çalışmanız gerekiyor. Bunu aldığınız gibi adama gidip de böyle sprey attım. E abi ben adama sprey attım, adamı düşüremedim. Ben adam ateş ederken elim titriyor, şu oluyor, bu oluyor. Değil kanka. Bunları ben sizlere veriyorum ama ben emek edip sizlere veriyorum, daha doğrusu öyle diyeyim. Ben emek ediyorum, sizlere geliyorum, bu kodları burada çalışıp çıkartıyorum. Sizler de dostlar benim emeğime karşılık kanka. Siz de emek edin. Gelin burada sizler de çalışarak bu hassasiyet kodlarını daha iyi kullanabilirsin. Hassasiyet kodlarını kullandığın insanı da takip edip like atıp abone olursan çok sevinirim kanka. Serice şöyle üç x'imize bir geçelim. Yani H S'leri görüyorsunuz dostlar. H S'lerin güzelliğini görüyorsunuz. Şöyle şunları da yani genelde full H S şeklinde gidiyor. Sizler de görüyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Yani görmüş olduğunuz gibi. Bunu da full H S şeklinde aldık. üç x'imiz ve red dot'ımız dostlar sizin görmüş olduğunuz gibi. Ben genelde açılı tutamak kullanıyorum. Açılı da bu şekilde gidiyor spreylerim. Ha isterseniz kanka yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir açılı bir dikey de kullanabilirim sizler için. Sizin kullandığınız tutamaklara göre de spreyleri sizlere burada izletebilirim. Bu arada dostlar videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü videonun herhangi bir yerinde hassasiyet kodlarını sizlerle paylaşacağım. Bilgi dahilinizde olsun. Bu bu kadardı kanka. Şimdi serice şöyle bir dört yüz metreye bir spreyciğimizi atalım bakalım kardeşim. dört yüz metreye spreyimiz nasıl gidiyor? Yani config diyen oluyor, şu diyen oluyor, bu diyen oluyor kanka. Ben değilim. Sadece birazcık eğitim, birazcık bilek gerekiyor kanka. Bu oyunu oynamak için yeterli. Yani eli kolu tutan herkes böyle spreyler atabilir. Yani sizler de atabilirsiniz. Sadece demiş olduğum gibi gelin kanka on beş dakika günlük burada çalışın. Bir de altı x'imize bakalım serice. altı x'imizde sizlerin görmüş olduğu gibi bir de şöyle aim'imizi koyalım. altı x'imizi atalım. Bakalım aim koyup altı x'imiz nasıl gidecek. O da bu şekilde gidiyor dostlar. Bir de lazerimizi atalım.
Lazerimizde sizlerin görmüş olduğu gibi bir de dört isteyenler olacaktır aranızda. Şöyle dört x'i de bir göstereyim sizlere. Yani dört x de bu şekilde gidiyor. Bir de şöyle göstereyim. Böyle gittiğinde de bu şekilde gidiyor. Dostlar size ufak bir tüyo vereyim. Mesela şurada düşman var diyelim kanka. Dürbünü açtınız, eğildiniz, tamam mı? Adama otuz mermi değil kanka. Bak ilk on mermiye bakın. Gördünüz mü? Adamı kanka ilk on mermi. Yani ilk on mermi çok önemli. Gördün, kapattın. Yani ilk on mermilik sprey atın. Anlatabiliyorum değil mi? Bak şurada adam var mesela. on mermiye attım. on mermi, ilk on merminiz düz gider, stabil gider. Ondan sonra silah yamulmaya başlar. Bilgi dahilinizde olsun. Bir de ateş ederken gyronuzu eğin. Gyronuzu eğmekten korkmayın dostlar. Ben şöyle sizlere serice hassasiyet kodlarını vermeye başlayayım. Ekran bu şekilde dostlar. Ekran bu şekilde kanka. Gyro'yu da gösteriyorum. Serice gyro da bu şekilde. Buradan isterseniz özel ayarları da açayım. Bu şekilde sizlere göstereyim. Gyro da bu şekilde kanka. Ben sizlerle bunun kodlarını da şöyle sizlerle paylaşayım serice. Ekranın kodunu şöyle plan yöntemi. Buradan aldınız dostlar siz S S'leri. Ben de sizlerle bunu paylaştım. Gyro'yu da sizlerle şu şekilde paylaşayım. Gyro'yu da buradan böyle alıp kullanabilirsiniz. Buradan da Gyro'nun S S'lerini aldınız. Jiroskop da bu şekildeydi kanka. Anlatacak başka bir şey kalmadı dostlar. Yine bir videonun, bir güzel videonun, yine bir faydalı videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsan kanka tekrardan demiş olduğum gibi abone olup bana destek olabilirsin. Bunu unutmazsan bana yeterli. Çünkü ben çok fazla emek veriyorum sizler için. Sizler de emeğim, emeğimin karşılığında bir like atıp abone değilsen abone olursan bana destek olmuş olursun. Beni de mutlu etmiş olursun. Bu arada şu anda ekrana gelen Instagram duhan nokta pubg adresinden bana ulaşarak kanka sohbet, muhabbet olsun edebiliriz. Sıfır sıkıntı, hiç sıkıntı yok. Hassasiyet kodlarını süresi dolmuş olduysa eğer bana oradan yazarsanız oradan yine size cevap veririm. Oradan yeni kodları da sizlerle paylaşırım. Bilgi dahilinizde olsun. Tekrardan dostlar videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki P U B G Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.